Allah Allah. Böyle ıssız yerde kafede ne işi var ya? Kim gelir ki buraya? Yazımda bundan bahsedeyim. Evet evet. Genellikle ilk buluşmalar gözlerden uzak yerlerde yapılır. Allah Allah. Nerelere geldim ben ya? Nasıl bir yer böyle ya? Neyse. Alo teyzoş.
Kız, bana bak ne yaptın? Birleştirebildin mi Ferhat'la Şirin'i?
<laughs> Birleştirdim, birleştirdim. Teyzoşum benim bu yazıyla ilgili biraz araştırma yapmam gerekti de o yüzden geç kalabilirim. Eve değil de Selin'e gitsem olur mu diyecektim. Yani sen idare etsen.
Kız Ada sen de yüz verince astarını istiyorsun ama ha.
<laughs> Ama teyzoşum ya ölüm kalım meselesi. Kariyerim için.
Kızım ablama şimdi ben de...
Ee, sen halledersin teyzemi. Sana güveniyorum ben. Teyzoşum hadi kapatmam lazım. Öpüyorum. Bay bay.
Ne geliyorsa başıma bu yumuşak yüzlülüğümden geliyor.
Aa geldik. Heh, e şurada, şurada duralım mı lütfen? Teşekkürler. Vallahi burası. Bu nasıl kafe ya? Böyle kafe mi olur? Kimse de yok ki. Ada, ada. Neyse. Hadi kızım. Gir içeri. Gir içeri ve kimsenin yazamadığı o yazının malzemesini kap. Hadi yaparsın sen. Sonunda bilgisayarın başına geç. Çat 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 bu kadar. Bitti. Başka bir şey yok. <clears throat> Kimse yok mu?
Kimse yok mu?
Hoş geldiniz dalgaların gücü.
<laughs> Hoş buldum, hoş buldum.
Beğenmedin mi?
Beğendim. Ben, ben çok çok beğendim ama ne gerek vardı bu kadar zahmete?
Buyurun.
Buyurayım. Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.